Volkswagen'in kampanyaya sokup fiyatını indirdiği bir diğer modeli de T-Cross. T-Cross ülkemize ilk giriş yaptığında ve lansmanında size aracı tanıtmıştım. Genel olarak ben Volkswagen'de geçmiş kalitelerini şu an göremesem de yine kayda değer araçları olduğunu düşünüyorum. T-Cross da bunlardan biri. En azından hem Volkswagen hem de S U V araç arayanlar için iyi bir alternatif oluşturuyor bu araçlar. T-Cross'un da tıpkı Taigo'da olduğu gibi neredeyse tüm paketleri Ö T V muafiyetiyle alınabiliyor kampanya dahilinde. Biz otomatik vitesli başlangıç paketi olan Life bir sıfır D S G'ye bakalım arkadaşlar. B segmenti benzinli S U V yüz on beş beygir gücünde ve iki yüz azami torka sahip. Saatte maksimum yüz seksen dokuz kilometre hız yapabilen araç sıfırdan yüze on bir nokta üç saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç marka verilerine göre ortalama dört nokta yedi, son kullanıcılarına göre ise altı buçuk ila yedi litre arasında yakıt tüketiyor ortalama. Sürüş destek sistemleri bakımından da gayet dolu olan araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, start stop ve E S P denge kontrolü de bulunuyor. Ayrıca otomobilin bagaj hacmi de üç yüz seksen beş litre. Liste satış fiyatı an itibariyle bir milyon altı yüz altmış dokuz bin T L olan T-Cross'a bayileri kampanya kapsamında bir milyon üç yüz otuz bin T L istiyorlar. Bu rakam üzerinden de Ö T V muafiyetli satış fiyatı yedi yüz otuz dokuz bin T L'ye denk geliyor. Bu indirim tutarları gerçekten de muazzam diyebiliriz. Markalar satış hedeflerini faizler yüzünden tutturamadıkları için böyle büyük indirimlere gidebiliyorlar. Volkswagen de bu markalardan birisi. B S U V araç arıyorsanız Captur, Stonic gibi araçlar bakacağınıza Volkswagen tabii ki her zaman daha iyidir. Hep söylüyorum, Volkswagen bana göre eski Volkswagen değil. Ancak marka markadır sonuçta. Siz teraziye vurup en iyisini seçin arkadaşlar. Bayiler arasında da fiyat farklılıkları bulunabiliyor. Siz en uygun rakamı veren bayileri bulana kadar telefon açın. Çünkü bayiler kendi kafalarına göre kar marjı koyup bunu da legal bir alışverişmiş gibi gösterebiliyorlar. Veya aksesuar dayatması yaparak fiyatı şişirebiliyorlar. Özellikle Ö T V muafiyetli satışlarda resmi olması gereken indirimi devlet karşılamıyormuş da kendi lütufları gibi görüp öyle hareket etmeye çalışıyorlar. Her zaman söylediğim gibi Ö T V muafiyeti hakkı sizin resmi hakkınızdır. Bu hakkın marka veya bayilerle hiçbir alakası bulunmamaktadır. Bundan dolayı biz resmi indirimli fiyatları size bildiriyoruz. Bayilerin istedikleri fiyatları değil. Bundan dolayı hocam biz bayiye gidiyoruz, sizin verdiğiniz rakamlardan yüksek fiyat istiyorlar diyorsunuz. İşte yüksek fiyat istemesinler diye olması gereken rakamları size bildiriyoruz arkadaşlar. Uyanık olun, ekstra rakamlar ödemeyin. Para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.